Bir dakika, içerik çıkartıyor.
Allah yukarıda.
Allah yukarıda.
YouTube kafasına otur.
Taypars Kaya günlüklerinden merhaba. Bir vlog daha geliyor. Bir vlog daha. Şu an Lefkoşa'ya gidiyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Nasıl da?
Çok iyiydi. Fazla duygusallaştım. Böyle işin amına koyayım ben.
<laughs> Ben de bir ara ağlayacaktım ama.
Ee, gözlerim kıpkırmızı sanırım çünkü çok fazla oldum. Lanet olsun.
<laughs> Sen ağladın mı amına koyayım?
Ağladığımdan değil, ışık gözümü yaktı. Şu an ağlamış gibi duruyor.
Bunun aynısını çektik. Gözükemiyor. Holy shit. Burun deliklerin çok seksi. Hmm. Burun deliklerin. Edit yapayım mı burun deliklerine?
Burnum çok, burnuma yap edit. Burnum çok
Burnuna sadece edit yapacağım, dur.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayın. Anahtarlar koltuğu.
Bunlar çok boş yapıyor ya.
Ne yapıyorsun?
Biz niye Uno oynuyoruz?
Çünkü işsiziz.
Biz neden Uno oynuyoruz?
Çünkü bunları biz öyle bir
Bip. Bip.
Merhaba.
Vlogda CapCut ikonu gözükmesi çok iyiymiş ha.
Ne vlogu? Abi Gram Morfin vlogu mu abi? YouTube açacağım mı abi? YouTube. İsmin ne abi? Abi üstüme gelme abi. Abi ismin ne? Abi YouTube ismin ne abi?
Taypars Kaya.
Taypars abi ben dün yazdım çıkmadı. Abi nereye mi çekiyorsun abi? Abi, abi bana mangolu e...
Almayacağım. Hardcore çekiyorlardı.
Sen niye her şeyi video çekiyorsun?
Bize bugün hakkında neler söylemek istersin? Bip. Ne diyor bu?
Yorum yaptı. Nereye gidiyor lan bunlar? Bilmiyorum.
Derenin üstüne Eylül oturuyor, Eylül'ün üstüne ben oturuyorum, benim üstüme İlay oturuyor.
Deren az önce götüme.
Evet, Sarper'in üstüne oturduk.
Boğulurum.
Geliyor lan.
Ben yapmayın öyle boğulacağım.
YouTube kafasına otur.
Hayır. Ölüyorum.
Üstüne oturuyorum, sakıncası var mı?
Kaburgalarım kırıldı galiba. Kaburgalarımı kırdın galiba.
Bugün hakkında neler söylemek istersin?
Ne yapıyorsun?
Can. Kürtçe konuşuyorlar. Kürtçe konuşuyorlar. Kürtçe konuş. Kürtçe konuşuyorsunuz. Benim ben Kürtçe bilmiyorum. Kürtçe bilmiyorum. Kürtçe bilmiyorum.
Senin Bip. O kaydı kapat. Belki özel çekiyoruz burada.
Biraz daha yaklaş istersen. <laughs> Kameramanı sikiyorum. Oğlum korkuyor kedi senin yüzünden. Bak senin yılanı gördü korktu.
Yaklaş bir kameraya, yaklaş yaklaş.
Senin ananı avradını s**.
Abla, teyze, abi.
Teyze abi.
Ne diyeyim sana?
<laughs> Teyze abi.
Bak bu Can. Bir de ben bir de ben, ben varım. Tamam
Deren.
Deren.
Ha. Öyle.
Dış sesim bende.
Öyle bu kadar mı? Ben bir şey anlatacağım zannettim.
Ben de öyle. Evet. Mükemmel.
Deren çok iyi içerik çıkartıyor. Sen yapamıyorsun. Sen yap.
Böyle yaptı.
Bir dakika, içerik çıkartıyor galiba bana.
Ağzıma verdi.
Ya ne diyorsun? Hayır, otur diye koydum.
Oturacağım. Abi bir şey varsınız be. Bir dakika, içerik çıkartıyor.
Ya of ya, biriniz elinizi bıraksanız da.
Ne vuruyorsun?
Bundan kule yapalım. Kule yapacağım. Can alttakini tut. Bu benim suçum değil.
Niye kırıyorsun? Can kırıkları.
Can. Ne yaptık abi? Kırmadık abi.
Yalarım.
Bunlar, bunları her zaman bu şekilde yakalıyorum. Bunlar da böyle konuşuyorlar. Niye konuşuyorsunuz?
Bir şey konuşuyoruz.
Teşekkür ederim sizin de huzurunuzda. Bizim basçımızın ufak bir rahatsızlığı var.
İttirdi beni.
Gerekti.
İttirdi beni.
Ağlıyor, çok fena ağlıyor.
İttirdi beni. İttirdi beni.
Kız arkadaşı çağırdı. Rahatsızlık diyor. Ama yani gitmek zorundaydı.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Oh, çok şükür yarabbim.
Şimdi bu okunmuş su mu oldu? Bir dakika.
Evet, bu okunmuş su.
Okunmuş bira mı oldu?
Okunmuş su.
Şu an helal.
İç iç helal.
İç iç.
İçen Müslüman oluyor.
Side eye.
Allah yukarıda.
Allah yukarıda. Koskoca yerde bir tek biz kaldık. Bir... Geliyor gene şillet. <laughs> Ne var canımın içi? <laughs> Ne?
Kim o?
Kimse.
Video mu?
YouTube.
YouTube.
YouTube'a ne demek istersin?